Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Allah'ın rahmeti, bereketi hepinizin üzerine olsun inşallah. Ben bugün çemen yapacağım. Kıbrıs usulü. Ablam Kıbrıs'tan geldi. Ablamla da tanıştırayım sizi. Ablam Kıbrıs'ta yaşıyor. Eniştelerimin yufka ekmek falan videolarını ablam göndermişti bana sağ olsun. Oradan paylaşmıştım. Daha önce Hatice ablayla çemen yapmıştık. Bu biraz daha farklı. Bu Kıbrıs usulü arkadaşlar. Şimdi onun yapımına geçecek. Malzemeleri tanıtacağım. Herkes övüyor ablamın çemenini. Şimdi inşallah siz de beğenirsiniz. Şimdi arkadaşlar yapımına geçelim. İnşallah istediğiniz tarifi verebilirim. Çok da güzel oluyor. Yiyenlerin hepsi memnun. Ve bizimkini de güzel olacak inşallah. Arkadaşlar malzemelerimiz burada karabiberimiz var. Burada toz biberimiz var bir kase. Burada çemen unumuz var. Burada bir kase sarımsağımız var. Soyduk. Dövmedik. Şimdi onu döveceğim. Burada kimyonumuz var. Burada salçamız, tuzumuz. Burada da bir su bardağı yağımız var. Şimdi salça demişim. Sarımsağımızı döveceğim. Hazırlayacağım. Yağ bu malzemeye bir su bardağı yağ arkadaşlar. Daha çok yaparsanız daha çok yağ katarsınız. İsteyen bu çemene kıyma falan da katabiliyor ama biz kıymasız sade olanı yapacak.
Ceviz, ceviz, ceviz.
Ceviz de katılıyor değil mi?
Dövme cevizleri.
Ceviz çok güzel oluyor.
Hı hı.
Dövdük mü ceviz? Şu tabak yoğurdu ben ettim. Biliyor musun?
Sarımsağımızı dövdük arkadaşlar. Hamur haline getirdik bu şekil. İçine de döverken bir tatlı kaşığı tuz attım. Şimdi çemen unumuzu katıyor ablam. Bunları biz daha önce yaptığımızda bu da
Kırmızı biberi.
kırmızı toz biberimiz. Sormuşlardı çemen unu nereden alırız diye. Aktarlardan alınıyor arkadaşlar.
Evet. Kimyonumuz.
Karabiber.
Bu karabiberimiz. Bu da yağımız.
Bir su bardağı da sıvı yağ döküyor arkadaşlar.
Zeytinyağı da olabilir, fark etmez yağlarda.
He, biz burada genelde sıvı yağ kullanıyoruz.
Salça çok azıcık kızım salça.
Tuzumuz da bu. Tuzu iki kaşık.
Çok attın kız. Kızım oğlum.
İki kaşık.
Bir yemek kaşığı dolu.
Yapmaya göre aslında.
He. Şimdi salça da ekliyor.
Biraz daha iki kaşık kadar. İsteğe göre salça da koyar, fazla koyabilir. Ben normalde sadece biber koyarım.
Sen az koyuyorsun. Heh.
Daha dur, daha salça.
Bunu yumurup biraz da kendine gelene kadar su ekliyorum.
Su da ekliyorum.
Yumuruyor işte epey bir.
2 su bardağı kadar su katıyorum bu.
Kendine gelene kadar hamur misali.
Çiğ köfte hamuru gibi.
Evet. O kadar da değil ya. Hepsi birbirine karışana kadar.
Biz daha önce Hatice ablayla yaptığımızda ıslamıştı önce çemen unu.
Yok, hiç fark etmez.
Rengi de çok güzel oldu ama ayarlamalar.
Şimdi bu şekilde iyiden
İstediğine göre şey de yapabilirim. Buna kıyma da katayım isteğine göre.
Bayağı
Ceviz koyup katabilirim istediğinize göre.
evet.
Bunu bir kavanoza koyup ayrı ayrı da koyabilirsiniz yemek için.
Ha, ikiye bölebilir, yarısına ceviz.
Evet, evet, az arada yiyeceğe göre koyabilirsiniz. Ayırabilirsiniz yani bu çok durmaz. Az arada kullanacağınız kadara.
Ha, biz çok yumurtalarda, kahvaltılarda çok seviyoruz biz.
Evet, isteğinize göre. Çok güzel oluyor bizim. Devamlı yaparım.
İyiden birbirine özleşene kadar.
Evet, evet, hepsi yoğrulur ama kaşığıyla yoğrulur.
Elle yoğrulabilir değil mi?
Her şey eşit yoğrulur yani.
Arkadaşlar ablam elini vurmak istemedi. Şöyle ben yoğurayım. Vallahi yoğurdukça güzelleşiyor.
Acısı da çok acıymış.
Nasıl güzel aroması çıkmaya başladı. 15-20 dakika yoğursak yeter mi?
Hı hı, yeterlidir.
Ay misafir gelecek.
Aha siz. Arkadaşlar en az 20 dakikadır yoğuruyorum. Nasıl güzel krem gibi oldu. Şimdi bunu biz elimdekileri de şöyle bir boşaltayım. Öyle bir güzel aroması var. Kokusu çıkıyor ki kokusu <laughs> dağılacak bir şey olsa gösterilecek, göstereceğim. Mis gibi oldu, şükürler olsun. Şimdi ben bu elimi tamamen temizleyeyim.
Bazı.
Kullanacağınız kadar.
Aha böyle saklama kaplarını arkadaşlar alacakmışık. Ablam öyle söyledi. Biz daha öncekini güneşte bekletmiştik.
Abo.
Bu şekil tamamını saklama kaplarını arkadaşlar koyacağım.
Ya.
Buzdolabında bir ay iki ay dayanır değil mi?
Çok bir sene yine dayanır.
Bir şey olmuyor.
Hiçbir şey olmaz.
Arkadaşlar kullandığımız malzemeleri gördünüz. 2 bardak su, 2,5 bardak su, 1 su bardağı yağ. Yağ olunca mı hiç bozulmuyor?
Hı, yağ olduğunda çok da yaparsanız çok koymanız gerek yağı. Biz normalini yaptığın için sen ideal.
Aha, böyle. Yaz, önümüz yaz olduğu için hazırlık yaptık.
Evet.
Kışa daha çok yaparız inşallah.
Evet.
İnşallah anamın da cevizlisini yaparız arkadaşlar. Ablamla Kıbrıs usulü yaptık. Hatice ablayla Kozan usulü. Annemle de cevizlisini yapacak inşallah. Siz beğendiğiniz arkadaş
İstediğine göre herkes kıyma katıp bunun üstünden katabilir. Pastırmalı gibi oluyor o zaman, çok güzel.
beğendiğiniz videolarımdan paylaşın. İzlerken abone olun arkadaşlar.
Bak çok gerçekten çok güzel oldu.
Böyle çok çok güzel oldu.
Ha, kokusu mükemmel. Üzerine yağ süreceğim.
Şimdi
Yağ sürdün mü normalde şey yapmaz, bozulmaz, şey olmaz, risk olmaz.
bu şekil. Ha.
Arkadaşlar bakın, sıvı yağda.
Zeytinyağı da sürebilirsin. Evet, sıvı yağ da fark etmez.
Ben şimdi kullandığımız yemeklik sıvı yağından sürüyorum arkadaşlar.
Sadece bozulmasın. Risk olmaz.
Bu şekil.
Yiyeceğin kadarını alacaksın. Geri kalan evet, yiyeceğin kadar dışarıda da kalsa olur yiyeceğin.
Bunların ağızlarını da kapatacağım buzdolabında. Arkadaşlar yok, yaz günü ya Adana'nın sıcağında dışarıda.
Evet, çok güzel, mükemmel.
Arkadaşlar benim videom bu kadara. Ablamın ellerine sağlık, tarifine sağlık. Yapar yerseniz yorumlarda yazarsanız memnun olurum. Yorumları da yazın lütfen. Beğendiğiniz videolarımdan paylaşırsanız. Arkadaşlar bir başka videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Desteklerinizi esirgemeyin. İzleyerek, abone olarak, beğeni yaparak destekleyin lütfen. Beğendiğiniz videolarımdan da paylaşın. Allah'a emanet olun.